Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Talha, çok teşekkür ederiz öncelikle. Ee, biz ne zaman aradıysak arayabiliyorsun, bize bir vakit ayırdığın için. Talha, ben hemen iki tane soru soracağım sana.
Tabii ki.
Sen bize kısa kısa özetle, eğer uzun tutacak olursan şarkı arası yaparız. Yok ben bunu bir nefeste size anlatırım diyorsan.
Hı hı.
Şimdi e, burada yaşayanlar için e, bir değişiklik oldu biliyorsun. Daha doğrusu Türkiye'deki bütün emekliler için işte e, alt seviyeyi biraz yükselttiler. Çünkü asgari ücretle dengelemeye çalışıyorlar. Birinci sorumuz bu nasıl olacak, nedir, ne durumdadır, onu size sana soracağız. Bir de geçtiğimiz gün burada haberler olarak vermiştik. İşte Almanya'da son dönemde koronavirüs geldikten sonra e, miras çoğalmaya başlamış. İşte hayatını kaybeden insanlar, yaşlılıktan dolayı kaybeden ya da hastalıktan. Türkiye'deki miras durumlarıyla bir değişiklik var mı?
Hı hı.
O bilgileri de senden alalım.
Tamamdır. Ee, şimdi öncelikli olarak emekli aylıkları ile ilgili aslında geçici de olsa müjdeli bir haber var. O da yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki tarihinde yedi bin üç yüz elli bir sayılı bir kanun yayımlandı. Bu kanuna göre Türkiye'de emeklinin asgari emekli geliri iki bin beş yüz T L olacak diye bir karar verildi. Aslında burada emekli maaşı iki bin beş yüz T L olacak anlamına gelmiyor. Emekli maaşı hazine tarafından iki bin beş yüze tamamlanacak, e, bu. Şu demek oluyor. Mesela siz iki bin, sizin maaşınız iki bin lira çıkıyor hesaplara göre.
Hmm.
beş yüz lirayı hazineden aktarıyorlar. Ek on dokuz dedikleri bir, e, ek ödemeyle iki bin beş yüze tamamlıyorlar. Bunu ilk olarak on yedi Ocak iki bin on dokuzda yapmışlardı. bin lira diye bir belirlemişlerdi. E, onun da sebebi şuydu ki hala o sorun var maalesef. E, yurt dışı borçlanma yapanlar özellikle kimisi yanlış borçlanma yapıyor, e, ve düşük aylık alıyor.
Hmm.
Kimisi doğru borçlanma yapıyor, yüksek aylık alıyor. Mesela vatandaş gidiyor Ateşeli'ye ya da S G K'ya gidiyor. Memur iki dakikada bir form dolduruyor, onu veriyor.
Hmm.
Cevap geliyor, ödüyor ama arkasını çok düşmüyor. Yani herhalde doğrudur, devlet hata yapmaz, e, gibisinden düşünüyor ama devlet aslında onun menfaatini düşünecek olarak hareket etmiyor S G K. Yani S G K formu değerlendiriyor, oradaki kurallara göre hareket ediyor.
Oradaki kural. Evet.
Vatandaş bir bakıyor ki sürpriz. Yani, e, mesela bin lira bir maaş bağlanıyor vatandaşa.
Evet. Evet.
E, vatandaş bununla nasıl geçinecek?
Evet.
Diyor ki benim aynı yaşımda olan, aynı parayı ödemiş olan bir başkası iki bin beş yüz lira alıyor, üç bin lira alıyor.
Evet. Hmm.
Bu fark niye?
Hmm.
Ama diyor o şu yılları ödemiş, sen bu yılları ödemişsin. Ama vatandaş bunun farkını bilmiyor.
Hmm.
Bazı yılları ödeyenler yüksek aylık alıyor, bazı yılları ödeyenler düşük aylık alıyor.
Hesaplarken. Evet. Hmm. Hmm.
Bundan dolayı çok uçurumlar vardı. Bu uçurumları, e, birazcık tolere etmek için ilk on yedi Ocak iki bin on dokuzda bin lira yapıldı.
Evet.
Daha sonra yirmi beş Mart iki bin yirmide de bin beş yüz lira yapıldı.
Hmm.
E, şu anda yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki tarihinde de bir Ocak'tan geçerli olmak üzere iki bin beş yüz lira yapıldı.
Yani şu andan itibaren iki bin beş yüz lira mı alacaklar en alt seviyede olan emeklilik maaşı?
Ancak ben
Devletin verdiği katkıyla.
en alt seviye iki bin beş yüz lira, devletin verdiği katkıyla iki bin beş yüz lira olacak.
Çok iyi. Evet. Evet. Evet.
Yalnız burada ben geçici bir müjde dedim. Onun da sebebi şu. Şimdi vatandaş mesela, e, hesaplamaya göre iki bin lira maaş çıkıyor.
Heh.
iki bin beş yüze tamamladı devlet. Bu iki bin beş yüze gelene kadar bir daha bu kişi zam alamıyor. Şöyle mesela sen iki bin liradan aylık bağlandı. Taban aylığın iki bin lira, beş yüz lira devlet verdi, iki bin beş yüz lira.
Evet.
bir Temmuz'da bütün emeklilere zam var.
Hı.
Zam miktarı nedir? iki yüz lira.
Hı.
Senin normalde aylığın iki bindi, iki bin iki yüz zam geldi, iki bin iki yüz oldu. Devletin katkısı artık sana beş yüz değil üç yüz oluyor.
Hı.
üç yüz veriyor. Senin yine maaşın değişmiyor, iki bin beş yüz.
Hı.
Herkesin artıyor, belki iki bin beş yüzün üstünde olanlar artıyor ama senin artmıyor. Ondan sonra bir Ocak'ta bir daha zam var. Seninki yine artmıyor. iki bin beş yüze gelene kadar taban aylığın. Bu, e, daha önceki yıllarda da bu şekilde uygulandı.
Ha.
İlk başta yüksek bir, e, miktar gibi geliyor ama zaman içerisinde sana zam vermiyorlar.
Evet.
E, diğerlerine zam veriyorlar.
Ya bu gene erimeye mi düşüyor o zaman?
Aslında erimeye düşüyor. Bir vakit sonra erimeye düşüyor.
Hmm. Hmm.
Dolayısıyla bunun çözümü başta doğru, düzgün bir emeklilik yapmak. Çünkü bu verilenler hazineden bir yardım gibi, yani ekleme e, gibi.
Aa, evet. Hmm, hmm, hmm.
Yani asıl taban aylığın yükselmiş olmuyor. Taban aylığınız yükselmiş olsa iki bin beş yüz lira taban aylığı artık en asgari taban aylığı iki bin beş yüz lira olacak deseler, bu durumda bundan sonraki zamlarla artar ve siz en azından birazcık enflasyonu oranla korursunuz paranızı.
Hmm.
İşte bir Temmuz'da bir zam alırsınız, bir Ocak'ta bir zam alırsınız, sonra bir Temmuz'da bir daha zam alırsınız, korursunuz.
Okey, anladım. Evet, evet.
Ama bu şekilde bir kere de birden, e, sübvanse ediliyor, yükseliyor. Ondan sonra uzun bir süre, e, zam alamıyorsunuz. Bu da bir yıl, iki yıl, üç yıl sürebiliyor. Eğer çok düşük aylık alanlar uzun bir süre iki bin beş yüzden aylık al-, alıyor ve bu da zamanla enflasyon oranında o paranın erimesine sebebiyet veriyor.
Evet. Ha. Evet.
Dolayısıyla bu birazcık bu seneyi kurtaran bir, e, artış diye görüyorum ben.
Hmm.
Hani seneye bunun tekrar, e, güncellenmesi lazım.
Evet.
E, bu bir, herkes zam alacak alırken diğer bu düşük aylık alanlar zam alamayacak ve zamanla bu paraları da erimiş olacak. Ama bunun asıl çözüm noktası en başta sağlam ve doğru bir emeklilik yapmak.
Hmm. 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 Hmm.
Çünkü bunu yaptığınızda sizin ay-, taban aylığınız yüksek oluyor.
Hmm. Evet.
Ve ondan sonra hazine yardımı olmuş olmamış o önemli değil.
Düzenli geliyor.
Siz zaten üç bin lira, üç bin beş yüz lirayla başlıyorsunuz mesela ya da iki bin beş yüz lirayla başlıyorsunuz.
Evet. Hmm. Hmm.
Ee, ve altı aydan altı aya zamlarla bu devam ediyor.
Hmm. Hmm. Hmm.
Burada sadece bu farkı va-, vatandaşlar bilmiyor, şu anda göremiyor. Yani onu vurgulamak gerekiyor.
Evet. Evet. Peki bunları bir özetleyelim biz. Bekle istersen. Vaktin var mı?
Evet, şimdi o kişi dört buçuk yıl önce bana sorsaydı ben dava açma derdim. O maalesef netice çıkmaz o işten.
Çünkü imzalanmış.
Bir kere yanlış yapıldığında, aylıkla bağlandığında artık siz bunu kabul etmiş
Evet, ilk
Hı.
oluyorsunuz.
maaşı çektikten sonra ondan sonra geri düzelmesi biraz zor
Şimdi
Hı.
diyorlar.
Hı. Peki.
yok, artık zor. Şimdi, şimdi vatandaşlar mesela gidiyor Ateşeli'ye ya da S G K'ya bir form dolduruyor.
Evet. Hı.
Sonra diyor ki benim diyor işimi memur yaptı diyor. Yanlış yapacak değil ki diyor. Ama imzayı sen attın, sorumlu sensin. O memur sadece sana o formu doldurmasına yardımcı oldu.
Evet tabii. Tabii.
Ömür boyu onun ceremesini sen çekeceksin ve mahkeme de buna bu gözle bakıyor.
Evet.
Yani bunu S G K yapmış, ateşelik yapmış gözüyle bakmıyor.
Hı hı.
Evet.
Zaten öyle bir belirli bir sigorta da yok. Yani o kurumların size yanlış bilgi verdiği takdirde sigortalı e, durumu da yok. Dolayısıyla o zararı sadece kişi üstleniyor.
Hı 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 hı.
O dört buçuk yılda değil, on dört buçuk yılda da sonuçlanmaz o dava.
Hı hı hı.
Bitmez yani. Öyle bir netice de alamaz maalesef.
Peki. Peki Talha, şimdi e, sosyal medya hesaplarında gün geçmiyor ki işte hayatını kaybeden eş, dost, akrabaları e, işte ekranlarını karartıyorlar. Kimisi yaşlılıktan dolayı, kimin de işte hastalıktan dolayı miraslar kalıyor. Türkiye'deki miras işlemlerinde Avrupa'da yaşayan, Avrupa'da bizim bu gibi burada Almanya'da yaşayan ya da başka bir ülkede yaşayan vatandaşlarımızın e, bir değişiklik var mı ya da ne yapılması gereken son değişiklikler nelerdir? Onlardan bizlere bir şeyler anlatmak ister misin?
Ya aslında evet, e, bu artık yurt dışında milyonlarca Türk yaşıyor ve bu kişilerin Türkiye'de bir takım mal varlıkları oluyor, miras kalan mallar oluyor.
Hmm. Hmm.
E, hani bu konuda devlet bir kolaylık yapmaya çalıştı. Son yıllarda işte artık konsolosluklar üzerinden e, tapu devirleri, intikalleri, satışları olması için bir uygulama başlattı ama bunu maalesef genele yayamadı.
Hmm.
Sadece Berlin'de her işte de değil, kısmen. Yani mesela bir ara miras işlerinde biz ilgilenmiyoruz.
Hmm.
Sadece e, alım satımlarla ilgileniyoruz. O da Türkiye'deki ticareti arttırmak için biraz hani konut satışlarını arttırmak için vesaire.
Hmm. Hmm.
İnsanlar Türkiye'ye gitmeden işte Berlin'den de bunu yapabilsin diye böyle bir uygulama başlattılar. Ama miras olunca yok, işte mirasta bir noktada devletin de bir e, aslında bir e, menfaati yok bu miras konusunda.
Hmm. Evet.
Vatandaşların kendi arasında vefatla geçen bir durum olduğundan dolayı yok biz bu konuda hizmet vermiyoruz dediler. Şu anda veriyorlar mı bilmiyorum.
Evet.
Aslında bu normalde hizmetin bütün konsolosluklarda verilmesi gerekiyor.
Evet.
Bir intikal için insanlar Türkiye'ye uçup gidiyor.
Türkiye'ye gitmemesi gerekiyor.
Miras intikali yapacak oluyor ve bunun prosedürleri de çok fazla.
Evet. Evet.
Yani mesela bankada bir para kaldı, insan zannediyor ki ben tek başıma gideceğim, bana düşen hisseyi çekeceğim.
Öyle bir şey. Yok.
Hiç öyle değil. Banka diyor ki bütün mirasları bir araya getir.
Yok öyle.
E, hepsi dünyanın bir tarafında belki.
Evet. Evet.
Özellikle yurt dışındakiler için bu çok zor. Hele de arada bazı problemler varsa bunların bir araya gelmesi e, zor oluyor.
Evet. Evet.
Biz bu durumlarda mesela bir dava açıyoruz.
Hı.
O, e, bu paydaşlığın giderilmesi davası deniyor.
Hı.
Yani biz bu parada ortağız ama bu ortaklığın giderilerek herkesin hissesi oranında ayrılması diyoruz. Ve böyle bir para çekme olayı bile yeri geldiğinde mahkeme kararına tabi olabiliyor. Veya bir tapu e, anlaşmazlığı oluyor.
Evet.
Biri satmak istiyor, diğeri satmamak istiyor.
Hı. Evet.
Bu konu da mahkemeye gidebiliyor ve ortaklığın giderilmesi davası, eski adıyla İzale-i Şuyu davası dediğimiz davaları açmak zorunda kalıyoruz.
Hmm. Hmm.
Ve aslında bir daha basitleştirilmesi lazım. Biz bu konuda da öneriler sunmuştuk. Aslında bir uygulama da başlamıştı ama biz zannettik ki bütün konsolosluklarda artık bu tapu devirleri konusunda, e, imkan verilecek diye, ama maalesef böyle bir uygulama sadece Berlin'le sınırlı kaldı.
Hmm. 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 Hmm.
O da her işte değil. Sadece böyle bildiğim kadarıyla konut satışları sonradan genişletmişlerse e, onu çok takip etmedim. Çünkü insanlar için Berlin'e gitmekle, mesela Hamburg ki Berlin'e yakın, daha uzak yerler de var. Hani oraya gitmektense çoğu insan Türkiye'ye gitmeyi ya da bir avukata vekalet vererek e, bunu avukat aracılığıyla takip etmeyi tercih edebiliyor. İnsanların hizmete ulaşmasını kolaylaştırmak lazım aslında.
Evet, evet.
Mesela bir miras intikali aslında belli. Mirasçıları kim bu kişinin? Hani yeri geldiğinde bu, bu işlemlerin basit olması lazım.
Hmm.
Hadi alım satım ayrı bir konu ama miras intikali. E, vefat eden kişinin malını mirasçılara direkt intikal ettirme.
Evet. Akrabalar. Tabii, evet.
Ama bunun için vatandaşa bin bir türlü e, prosedür çıkarabiliyorlar. İşte borcu yoktur yazısı al, belediyeye git, rayiç değerini al, ondan sonra e, maliyeden borcu yoktur yazısını al, ondan sonra diğerlerinin imzasını al vesaire, böyle e, özellikle miras satışlarında çok ciddi prosedürler e, ortaya çıkıyor.
Hmm, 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 hmm. Hmm, hmm. Evet. Evet.
E, ama e, vatandaşlar eğer kendileri tabii bu işin içinden çıkamıyorsa ya da diğer taraflarla ortak hareket edemiyorsa mecburen bir avukat tutmak zorunda kalabiliyor, dava açmak zorunda kalabiliyor.
Hmm. Bir dava açılacak. Evet. Bir dinleyicimiz yazmış, ben de kağıtlarımı tamamladım, iki bin yirmi birde çıkardım ama Türkiye'nin bu durumundan dolayı korkuyorum, ne yapmalıyım? Ama hangi durum, ne kağıdı, hiç onu yazmamış. yirmi sekiz yetmiş.
Sanırım emeklilikten bahsetmiştir.
Efendim?
E, çünkü emeklilik olayından bahsetmiş olabilir.
Ha.
Çünkü iki bin yirmi birden size Aralık ayında program yapmıştık. Kağıtlarınızı hazır edin.
Ha.
yüzde kırk zam geliyor iki bin yirmi iki bir Ocağı'nda.
Evet. Ha.
E, o da sanırım e, içeri vermekten çekinmiş. Yani bir şekilde e, tabii gecikmiş ama en azından gecikse bile bunu belki e, gerekçelendirebilirse e, zamdan da kurtulabilir.
Evet.
E, ama bu
Hmm.
Kazım, e,
işten vazgeçmesin.
Hmm.
Yani eğer emeklilikse konu vazgeçmesin çünkü bakın bu bugün bin lira, bin beş yüz lira, bin beş yüz lira aylık alanlara birden ne oldu?
Evet.
bin lira bir zam geldi, iki bin beş yüz lira oldu.
iki bin beş Tamam.
bin lira birden zam geldi. E şimdi ne zaman oldu bu? Seçimler yaklaşıyor. Yarın bir gün seçim dönemlerine bir bakın, her seçim döneminde emeklilere çok ciddi e, zamlar yapılıyor. Hani şu anda bazı şeyler düşük gözükse bile ileride bu yüksek e, olabiliyor.
Evet. Hmm.
Ben diğer ülkelerle hep karşılaştırdım.
Hmm.
Türkiye'deki emeklilik yatırımı diğer ülkelere göre çok daha e, kendini e, amorti eden e, seviyelerde. Hani o noktada devlet daha sosyal devlet
Evet. Evet. Peki.
Talha, Talha son bir Talha son bir sorum var.
statüsünde kalıyor bir Almanya'ya göre mesela.
Bu primlerin yükselmesiyle beraber hani asgari ücret yükseldi.
Hmm.
Primler şimdi ne kadar oldu?
Hmm.
Şu anda yurt dışı borçlanmalarda günlüğü yetmiş beş liraya çıktı, elli dört liradan yetmiş beş küsüre çıktı.
Hmm.
E, ve askerlik borçlanmalarına da tabii genel olarak yüzde kırk zam geldi.
Hmm.
E, Hani yetmiş beş lira şu an günlüğü ama bizim şöyle bir iddiamız da hep oldu ve başarılı, olumlu sonuçlanan çok da, meselelerimiz de oldu.
Hmm.
Hani biz bazı e, noktalardaki eşitsizliğe aykırı dayatmaları kabul etmiyoruz. Yani mesela yurt dışındakilerden biraz daha yüksek para alıyorlar Türkiye'dekilere göre.
Hmm. Hmm, hmm.
Eskiden bu eşitti.
Evet.
Eşit alıyorlardı ama şimdi bunu arttırdılar. Biz bu tür konularda itiraz ediyoruz ve neden bir kişinin yurt aynı şartlarda emekli olacak, e, aynı gün sayısını satın alacak, aynı maaşı alacak ama neden daha fazla ödesin?
Evet.
Hani biz bu konuda itirazlar yapıp daha düşük biraz yani bu maalesef iki bin on dokuz yılının e, Temmuz ayında çıkan yasa tamamen eşitliğe aykırı bir yasa.
Onlar Almancı diye yapıyorlar. <laughs>
Biz buna karşı itirazlarımızı yapıyoruz ve vatandaşların eski sistemden daha az ödeyerek daha yüksek emekli alabileceği şekilde emekli olmasının e, mücadelesini veriyoruz.
Evet.
E, ben hani şu andaki bugünün koşullarında S G K'nın dayattığı miktarları ödemesini insanlara tavsiye etmiyorum.
Hmm.
Çünkü bunlar ödenebilecek mantıklı rakamlar değil.
Evet. Çok yüksek.
Aldığımız parayla karşılaştırınca bizim tavsiye ettiğimiz kıs şeyler özellikle Türkiye'den emekli, Türkiye üzerinden emekli olanlar gibi statüde emeklilik avantajlı.
Evet.
Yani eski eski sistem avantajlı, yeni sistem avantajlı değil.
Evet.
Yeni sistem kendini amorti etmiyor kolay kolay.
Evet.
Ama eski sistem kolay amorti ediyor.
Peki.
Dolayısıyla benim insanlara tavsiyem S G K'nın kendi önlerine koyduğu hazır şablonu kabul etmesinler.
Hmm, hmm. Evet.
Kendilerine yakın buldukları, güvendikleri bir avukat tutsunlar, kazanılmış haklarını alsınlar.
Peki.
Aksi halde mantığı yok yani mantığı kalmaz bu işin.
Şimdi bir şey soracağım. Ee, bu koronavirüsten önce sen şey yapıyordun. Çarşamba günleri ücretsiz danışmanlık veriyordun. Koronavirüs geldikten sonra durdurdun bildiğim kadarıyla. Var mı yine öyle bir şey?
Evet, yok onu durdurduk. İki senedir yapmıyoruz artık.
Hmm.
E, yani bu koronavirüs de artık ne kadar sürecek bilmiyoruz ama çünkü biz Temmuz ayından ben birkaç fotoğraf <laughs> paylaşırsam size özellikle bazı dönemlerde acayip kalabalık oluyordu.
Direkt randevu alınması gerekiyor diyorsun. Hmm.
Hani o koronavirüs zamanlarında şey olmuyor.
Evet, aman. Aman ona dikkat. Tabii.
Yani bizim hani biz aslında onu seminer havasında yapıyorduk.
Evet.
Yani insanlar geliyordu, sorunlarını konuşuyorduk böyle karşılıklı e, ve acayip e, kalabalıklaştı ve virüs dönemi de gelince artık e, risk oluşturdu gelecek vatandaşlar için.
Evet. Ha. Ha, evet. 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 Evet.
Biz artık e, özel olarak e, bu konuda ilgilenenlere böyle bir hizmet sunuyoruz. Ama o hizmette de şöyle yapıyoruz. Tabii ki her avukatın Almanya'da belli bir danışma ücreti e, alması hem yasal bir haktır hem yasal bir zorunluluktur. Ücretsiz vermesi zaten e, belli noktalarda e, sıkıntı meydana getirebilir ama biz onu ne yapıyoruz?
Evet. Peki.
Kişi işini verirse işlem ücretinden düşüyoruz.
Seminer tarzı mı? Hı. Evet. Peki çok Talha, çok teşekkür ederim.
Dolayısıyla vatandaş danışma ücreti ödememiş oluyor.